Valla Ordu e, coğrafi yapı olarak spora, turizme, her şeye elverişli, elverişli olan bir ilimiz. Dolayısıyla işte arkamızda deniz bir zenginlik, ön tarafta kara bir zenginlik. Tabii spor da bunun ilavesi olması gereken bir e, aktivite. E, bu imkanı e, hem sporcular hem Türkiye'deki böyle gibi aktiviteler kazandırmak için tabii çaba sarf ediyoruz. Bu gibi şeylerin devam edeceğini, daha iyi olacağını, daha büyük organizasyonları burada yapacağımızı şimdiden vaat edebiliriz. Çünkü bunun gayreti var. Büyük, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın e, Doktor Mehmet Hilmi Güler hem hamilik hem de aktivitelerin sahibi olarak e, bu gibi şeylere arka çıkan bir başkandır. Ve inşallah bunlar hem orduya kazandıracak hem, hem de bütün dünya bu güzelliği paylaşacak.
Bizim bu sene triatlon branşında ilk müsabakamız olacak Ordu. Ee, sağ olsun belediye başkanımızın e, çok ciddi destekleri sayesinde çok güzel sağlık tedbirleri aldık. Farklı tabii kategorilerde farklı sporcularımız var burada. Ben Ordu'ya ilk kez geliyorum ve e, hayran kaldım. Tüm sporcularımız da hayran kaldı. Bizim branşımız için uygunluğu açısından mükemmel bir yer Ordu. O yüzden de e, seneye buradaki organizasyonu belediyemizle, valiliğimizle e, birlikte daha da büyütmeyi düşünüyoruz açıkçası.
E, belediyemize teşekkür ediyorum. E, ardından e, Triatlon Federasyonu'na teşekkür ediyorum. E, bize bu imkanı sundukları için. E, bizler belediyemizle, federasyonla birlikte el ele e, Ordu'nun ihtiyacı olan bu tarz etkinlikleri e, arttırmak, sayısını arttırarak e, Türkiye, e, Ordu'yu Türkiye'de spor, denizle e, ilgili tüm aktivitelerde bir destinasyon haline getirmek istiyoruz. Tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz efendim.
İnsanlar vazgeçemiyor yani. Nerede beni arıyor. Drone'u kim kullanıyor?
Ha,
Ee, Ordu'da ben ilk defa yarışıyorum. Geçen senelerde de Fatsa'da olmuştu galiba yarış. Ee, ama Ordu gerçekten yarışmak için çok iyi bir yer. Ee, umarım önümüzdeki senelerde de devam eder. Yarışma ortamı falan çok güzeldi. Ee, insanların saygısı, izlemeleri falan. Dalga olmaması da güzeldi. Organizasyon gerçekten iyi oldu. Ee, teşekkür ederiz bütün emeği geçenlere.
Ee, böyle özel bir günde otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yurt içinde ve yurt dışında görev yapan bütün silah arkadaşlarıma bu başarımı armağan ediyorum. Yarış parkur olarak çok hızlı ve güzel bir e, parkurdu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim burada bu parkuru hazırlayan arkadaşlarımıza.
Ee, orada yarışmak çok güzeldi. Parkur çok güzeldi. İnsanlar çok güzel burada. Ah, çok eğlendim, keyif aldık. Güzel bir yarış oldu. Organize eden federasyona, belediyeye çok teşekkür ediyorum.
Ee, yarış çok güzeldi, parkur çok güzeldi, Ordu çok güzel. Şansımıza hava da çok güzeldi. Ee, keşke daha fazla kadın sporcu olsa. Biz bugün üç kişi yarıştık. Ee, ileride daha fazla kadın sporcu görmeyi ümit ediyorum ben de. otuz Ağustos'u farklı bir şekilde kutlamış olduk. Ee, Türk milletinin spor yapmasını da destekleyen bir organizasyon oldu. Çok da güzel oldu.
Evet, triatlon başkanımız. Evet, alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum, eksik yarışları. Başarı diliyoruz. Evet.
Evet, tebrik ediyoruz sporcularımızı.
Evet, bir de beraber bakalım. Evet, buradayız.
Ne, nasıl tutacaksın? Şöyle biliyor musun? Şöyle tutarım ben. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. İnşallah Ordu'yu beğenmişsinizdir.